Zihninde bir şeyi öylesine çok istedin mi tadını alacak kadar?
Yani insan eti gibi mi?
Bir nevi. Bu karın gurultusu gibi bir his. 1 milyar gariban yüzle yüzleşmenin öncesinde anlatmak istediğimse hayatımda ilk defa ben buna hazır olmalıyım. Bütünüyle hazır öncülük etmeye. Çıkmalıyım ortaya, oturmalıyım tahta. Sahip çıkmam gerek biricik yuvama. Biraz dengesiz hissetsem de ben bu işe hazır olmalıyım. Halkını korumak için hazır oldun mu hiç canını vermeye?
Dişlerimle insan etini parçalar gibi mi?
O da olur. Çünkü gerekli bir lider sanki yazıyor kaderimde bu işe. Kalkışırım izninizle. Kimler benimle? Bir cehennem turuna ne dersiniz? Katılın seyahat için. Hadi çocuklar siz de binin. Otele giderken birçok şey görün. Yoldaşlık ise en zevklisi. Tabii ki ve dost edinirsiniz tanıştıklarınızla.
Gördüğünüz melekleri deyin.
Ha, peki.
Hareket vakti, savaş bu belli. Gelirse hamle ısırırız geri. Biz emrindeyiz, yemek isteriz. İşler bilendi, bekleriz şöleni. Bundan emin ol, biz yanındayız. Güvenilir ve çok da oburuz. İştahlıyız, çıkarırız günün keyfini. Deriz ki haydi yönümüze büfesi.
Bu biraz vahşi, sakinleşelim mi?
Ah, hırlarlarsan çok aldırma. Ver onların heyecanına.
Onlar biraz katledici görünüyor.
Budur onların olayı. Sen şarkı.
İnanılmaz mutluyuz dahil olmanıza.
Melek kanadı da yer miyiz?
Oh tanrım. Hayatımda ilk defa belki hazır olurum buna. Liderlik ederim ben bu alaya. Çıkmalıyım ortaya. Farkındaydım aslında. Kaderim bu, beklemez daha fazla. Adem savaşa gelince kesinlikle hazır olmalıyım.
Hem dans hem şarkı, hepsi katıldı.
Sana söylemiştim başaracağını. Cehennem prensesi o kanıtlıyor. Feci güçlü babasına benziyor. Potansiyel dolu yönetirdim ben.
Haklısın.
Katılın ve de kazançlı çıkın. İlk defa bu hayatta biliyoruz, hazırız buna.
Cennet unutmayacak bu savaşı.
Biz koyalım tavrı.
El atma zamanı. Meleklerin ölüm tehdidine.
Artık sabrımız taşıyor, savaş vakti yaklaşıyor. Tetikteyiz, hazırız biz.
Buna.
Umarım ben hazırımdır buna.